Merhaba gençler, bu hafta beraber doğal sayılarla işlemler e, ünitemizin son konu başlığı doğal sayılarla dört işlem yapmayı gerektiren problemler konularını işlemiştik. Problem çözerken bunlar doğal sayı problemleri olduğu için yöntemlerimiz aslında çok basit. Yöntemimiz ne arkadaşlar? Verilenleri, verilenleri düzgünce analiz edip anlamamız gerekiyor. Verileri, verilenleri anlamamız gerekiyor. İstenilenleri anlamamız gerekiyor ve verilerden yararlanarak problemi çözmemiz gerekiyor. Bir örnek vermiş, demiş ki Antalya'da şehir içi otobüs bilet fiyatları öğrenci için iki T L ve yetişkin için de üç T L'dir. Buna göre iki yetişkin beş öğrenciden oluşan yedi kişilik bir grup birer e, otobüs bileti için toplam kaç T L ödeme yapar diye soruyor. Verilenlerimiz neler? Öğrenci bilet fiyatı iki T L, yetişkin bilet fiyatının ise üç T L olduğunu biliyoruz. İstenilen ne? iki yetişkin beş öğrenciden oluşan grubun ne kadar bilet için, birer bilet için ne kadar para ödeyeceğini soruyor. Nasıl çözüyoruz? Öncelikle e, yetiş, bir yetişkin biletinin fiyatı ne kadar? üç T L. Grupta ise iki tane yetişkin varmış. iki ile üçü çarparsak altı T L yetişkinler için ödenen ücret olmuş olur. Bir öğrenci bilet fiyatımız iki T L. Grupta toplam beş tane öğrenci olduğuna göre beş ile ikiyi çarparsak on T L'de öğrenci ücreti, öğrenciler için ödenen ücret olmuş olur. Böylece ödenen, ödenecek toplam tutarı on ile altıyı toplarsak on altı T L olmuş olur. Hemen sorulara geçelim. Uygulayalım yedide bizim için problemler verilmiş on yedide. Problemleri, verilenleri, istenilenleri e, sıralayarak ardından çözümleri yapıcı, yapalım. Diyor ki Esra bir kitabın ilk gün on iki sayfasını, ikinci gün yirmi beş sayfasını, üçüncü gün ise kırk sayfasını ve dördüncü gün ilk gün okuduğu sayfa sayısının iki katının beş fazlasını okuyarak toplam dört günde bitirmiş. Buna göre diyor kitap sayfa, e, kitap kaç sayfadan oluşmaktadır? Şimdi verilenlerimiz neler? İlk gün on iki sayfa, ikinci gün yirmi beş sayfa, üçüncü, üçüncü gün ise kırk sayfa kitap okuduğunu biliyoruz. Dördüncü gün okunan sayfa sayısını vermemiş. Dördüncü gün için ilk günün iki katının beş fazlası olduğunu söylemiş ve toplam dört günde kitap okumayı bitirmiş. Ne istiyor peki bizden? Kitabın kaç sayfası, kaç sayfa olduğu, yani kitap sayfa sayısını istiyor. Öncelikle dördüncü gün okuduğu sayfa sayısını bulmamız gerekiyor. Bunun, bunun için birinci gün sayfa sayısının iki katının beş fazlasını alıyoruz. Yani on ikiyi iki ile çarpıyoruz. yirmi dört ve yirmi dörde beş eklersek yirmi dokuz sayfa bu dördüncü gün okuduğu sayfa sayısı olmuş oluyor.
Toplam kitap sayfa sayısını bulmak istiyorsak birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü gün okunan sayfa sayılarını toplayabiliriz. Birinci gün on iki sayfa, ikinci gün yirmi beş sayfa, üçüncü gün kırk sayfa ve dördüncü gün yirmi dokuz sayfa kitap okumuş. Toplarsak toplam yüz altı sayfa kitap okumuş olur. Demek ki kitabın sayfa sayısı yüz altı sayfaymış. İkinci soruyla devam edelim. İkinci soruda tanesi üç T L'ye, tanesini üç T L'ye aldığı kalemlerin on ta-, üç tanesini on T L'ye satan Dinçer diyor. doksan tane kalem satarsa kaç T L kar elde etmiş olur? Kar neydi bizim için arkadaşlar? Alış fiyatından, daha doğrusu alış demeyelim de satış fiyatından, satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda elde ettiğimiz aradaki miktar bize kar vermiş olur. Verilenlerimiz neler? Kalemlerin alış fiyatı üç T L. Kalemleri satarken üç tanesini on T L'ye satıyormuş ve toplam kaç tane kalemi var? doksan T L tane. İstenilen ne? Bu satıştan elde edilecek toplam kar nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle şunu bulalım. Kalemleri üç T L'ye alıyor ve doksan tane kalem oluyor. O zaman doksan tane kalemi üç T L'den toplam iki yüz yetmiş T L'ye almış olur. Bu alış fiyatı oldu. Peki doksan tane kalemi nasıl satacakmış? doksan tane kalemi her bir kalemin üç tanesini on T L olacak şekilde satıyor. Yani doksan kalemi üçerli üçerli gruplar halinde satıyor. O zaman önce doksan tane kalemden kaç tane üçerlik grup oluşacağını bulalım. otuz tane. Bu doksan kalemi otuz tane üçlü üçlü gruplar halinde satacak. Yani otuzla otuz tane grubumuz var ve bunların her birini on T L'ye satacaksa otuzla onu çarparsak üç yüz T L satışından elde edilen fiyatı olmuş olur. Biz de ne, ne demiştik? Satıştan alışı çıkarırsanız, yani üç yüzden iki yüz yetmişi çıkarırsak aradaki miktar bize karı vermiş olur. Demek ki bu satıştan toplam otuz T L kar elde etmiş olur.
Üçüncü soruyla devam edelim. Diyor ki bir otobüsteki erkek, erkek yolcuların sayısı bayan yolcuların sayısının iki katından üç eksiktir. Ve bu otobüste bir sonraki durakta beş tane evli çift binince otobüsteki erkek yolcu sayısı yirmi olduğuna göre bu otobüste son durumdaki bayan yolcu sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi verilenlerimiz neler? Bir kere son durumdaki erkek yolcu sayısının yirmi olduğunu biliyoruz. Binen beş tane evli çift olduğunu biliyoruz. beş evli çiftten kastımız ne? beş kadın, beş tane de erkek binmiş demek ki. beş erkek. Ve ilk durumdaki erkek sayısı, e, ilk, ilk durumdaki erkek sayısı bayan yolcu sayısının iki katından üç eksik olduğunu biliyoruz. İstenilen ne? Son durumda otobüsteki, otobüste bulunan bayan yolcu sayısının kaç olduğunu soruyor. <coughs> Önce şunu söyleyelim. Eğer otobüste ilk durumdaki erkek yolcu sayısının üzerine beş tane daha erkek eklendiğinde son durumda yirmi erkek oluyorsa o zaman yirmiden beş çıkarırsam başlangıçtaki, yani ilk durumdaki, ilk durumdaki erkek yolcu sayısını bulmuş oluruz. on beşmiş. E, ilk durumda on beş yolcu sayımız var ve diyor ki ilk durumda erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısının iki katından üç eksik. Bu ne demek? Bayan yolcu sayısını iki ile çarpıp üç çıkardığımızda on beşi bulmuş oluyormuşuz. O zaman ters mantıktan, ters işlemden gidersek üç eksilttiğimizde on beş oluyorsa on beşe üç eklersem demek ki ilk başta üç eksilttiğimiz sayı on sekizmiş. iki katı on sekiz olan bir sayıymış bu. O zaman on sekizi ikiye bölerseniz dokuz ilk durumdaki bayan yolcu sayısı olmuş oldu. Bayan yolcu sayısı. Bize neyi soruyor? Son durumda otobüste bulunan bayan yolcu sayısını soruyor. İlk durumda dokuz tane bayan vardı. Sonra ardından beş evli çiftle beraber, yani beş evli çift binerse beş kadın beş erkek bineceği için beş tane daha kadın bindi. Böylece toplarsak otobüsteki bayan yani kadın yolcu sayımız on dört olmuş olur.
Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Bir sınıftaki öğrencilerden kızların sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katından dört fazladır diyor. Kız öğrencilerin yarısı sarışın ve sarışın kız öğrencilerin sayısı on olduğuna göre sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakarsak arkadaşlar verilenlerimiz neler? Sarışın kız öğrenci sayısının on olduğunu biliyoruz. Kız öğrenciler erkek öğrencilerin iki katından dört fazlaymış ve kızların yarısı sarışın ve bu sarışınlar on kişiymiş. İstenilen ne? Erkek öğrenci sayısı. O zaman şuradan başlayabiliriz. Bir kere kızların yarısının sarışın ve bunların da on kişi olduğunu biliyorsak kız sayısını bulabiliriz. onla ikiyi çarparsak sınıftaki toplam kız sayısı yirmi kişi olmuş oluyormuş. Kız öğrenci sayısı. E ne diyor? Sınıftaki kız öğrenciler erkek öğrencilerin iki katından dört fazla. Yani erkek öğrencilerin sayısını iki ile çarpıp dört eklediğimizde yirmi sayısına ulaşıyormuşuz. O zaman iki ile çarpıp dört eklediğimizde yirmi olan sayıyı ters işleme tabi tutarak, yani geri bir işlem yaparak ne yapıyoruz? Erkek öğrenci sayısını elde edebiliriz. Öncelikle dört fazlası yirmi olan bir sayıysa yirmiden dört çıkarıyorum. Çünkü fazlası diyor, verilen fazlayı geri almış oluyorum. on altı ve iki katı on altı bir sayıysa on altıyı ikiye bölersem erkek öğrenci sayısını sekiz olarak bulmuş olurum. Bir sonraki soruya geçtim. Beşinci soruda bir çiftlikteki tavukların sayısı koyunların sayısının üç katından altı eksikmiş. Tavukların sayısı doksan olduğuna göre bu çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı kaçtır diye soruyor. Neyi biliyoruz? Tavukların sayısının doksan olduğunu biliyoruz ve tavukların sayısı koyunların sayısının üç katından altı eksikmiş, bunu biliyoruz. Bizden ne istiyor? Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayılarını istiyor. Öncelikle tavukların sayısını bildiğimiz için tavukların ayak sayısını bulabiliriz ama koyunların sayısını bilmiyoruz. O zaman önce koyunların sayısını bulmakla başlayalım. Koyunlar, koyunlar için şöyle bir bilgi verilmiş, şöyle bir denklem verilmiş. Demiş ki tavukların sayısı, yani bu doksan olan sayı, koyunların sayısının üç katından altı eksikmiş. Yani bir şeyden bir şeyi üç ile çarpmışım, altı eksiltmişim ve doksan sayısını elde etmişim. O zaman ters işleme tabi tutarsam altı eksiği doksan olan bir sayıysa doksana altı ekliyorum.
doksan altı. doksan altı sayısı üç katı doksan altı olan bir sayıymış bu. doksan altıyı üçe bölersem otuz iki koyunların sayısını elde etmiş oldum. Şimdi de ayak sayılarını bulalım. Tavukların doksan tane tavuk var. Her birinin iki ayağı var. doksanla ikiyi çarptım. yüz seksen ayak tavuklardan geldi. Ve bizim otuz iki tane koyunumuz varmış. Her koyunun dört tane ayağı varsa yüz yirmi sekiz ayakta koyunlardan gelmiş oldu. Çiftlikteki toplam ayak sayısı yüz seksen ile yüz yirmi sekizi toplarsak üç yüz sekiz olmuş olur. Altıncı soruyla devam edelim. Bir kahvaltı salonunda çay bir T L, poğaça iki T L, simit ise üç T L'ymiş. Bu salondaki birinci masada iki poğaça, beş, beş simit yenmiş ve sekiz tane çay içilmiş. İkinci masada ise bir poğaça, altı simit yenmiş ve yedi tane çay içilmiş. Diyor ki buna göre fazla hesap ödeyen masa az hesap ödeyen masaya göre ne kadar fazla hesap ödemiştir diye soruyor. Önce verilenlerimize bakalım. Verilenlerimiz neler? Çayın bir T L, poğaçanın iki T L, simitin üç T L olduğunu biliyoruz. Birinci masada iki poğaça beş simit yenmiş ve sekiz çay içilmiş. İkinci masada ise bir poğaça altı simit yenmiş ve yedi çay içilmiş. Bunlar verilenlerimiz. İstenilen ne peki bizden? Aradaki farkı, yani fazla hesap ödeyen masa aza göre ne kadar fazla hesap ödemiştir diye soruyor. O zaman masaların ayrı ayrı hesaplarını bulalım. Birinci masayla başlarsak. Birinci masa iki tane poğaça yemiş. Poğaçalar iki T L ise iki çarpı ikiden dört T L poğaçalar için ödeme yapacak. beş tane simit yemiş. Simitler üç T L. beş çarpı üçten on beş T L'de simitler için ödeme yapacak. Ve çay bir T L. Bu arkadaş da sekiz tane çay içmiş. sekiz kere birden sekiz T L'de çaylar için hesap ödenmiş. O zaman toplarsak on iki, yirmi yedi T L toplam hesap ödemiş olur birinci masa. İkinci masaya geçelim. İkinci masada ise iki, bir tane poğaça yenmiş. Poğaça iki T L'ydi. O zaman iki çarpı birden iki T L poğaça için.
Ve altı tane simit yenmiş. Simitler üç T L idi. altı çarpı üçten on sekiz T L simitler için. yedi çay var. Çaylar bir T L. yedi çarpı birden yedi T L'de çaylar için toplam yirmi yedi T L'de ikinci masa ödemiş. Aradaki farkı soruyordu. yirmi yediden yirmi yedi çıkarırsak sıfır kalır. Yani arada herhangi bir fark yoktur. Ve yedinci sorudayız. Bir bilet kuyruğunda Ali baştan on dördüncü sırada, Esra ise sondan dokuzuncu sıradadır. Ali ve Esra arasında yedi kişi vardır. Esra Ali'nin arkasında olduğuna göre bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır diye soruyor. Neleri biliyoruz? Verilenler neler? Ali'nin baştan on dördüncü sırada, Esra'nın ise sondan dokuzuncu sırada olduğunu biliyorum. Ali ve Esra arasında da yedi kişi olduğunu biliyorum ve Esra'nın Ali'den daha geride olduğunu biliyorum. Bu bizim için önemli. Bazen sorularda Esra'nın sondan sırasını verip Esra'yı Ali'den daha önce tutabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Peki bizden ne istiyor? Bu bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır diye soruyor. Nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Şimdi Ali baştan on dördüncü sıradaysa eğer, o zaman Ali'den önce toplam on üç kişi var diyebiliriz. Ve Esra sondan dokuzuncu sıradaysa Esra'dan sonra toplam sekiz kişi var diyebiliriz. Ve Esra ile Ali arasında da ne kadar varmış? Ali Esra arasında yedi kişi varmış. O zaman kişi sayılarını toplarsak eğer on üç kişi Ali'den öncekiler, Ali'nin sekiz kişi Esra'dan sonrakiler, Ali ile Esra arasında da yedi kişi varmış. Bir de bir kişi Ali ve bir kişi de Esra'yı da işin içine katarsak toplam otuz kişi kuyruktaki kişi sayısını bulmuş olduk. Ya da çizerek de çözebilirsiniz. Ve sekizinci soru, son sorumuz. Basketbol liginde bir takım yendiği her maç için iki puan ve yenildiği her maç için bir puan kazanmaktaymış. Oynadığı maçın on yedisini kazanan takımın toplam kaç puan almış olur diye soruyor. Verilenler neler? Neyi biliyoruz? Galibiyetlerden iki puan, mağlubiyetlerden bir puan ve galibiyet sayısının on yedi, bir de oynanan maçın, oynanan maç sayısının Toplam yirmi beş olduğunu biliyoruz biz. Peki bizden ne istiyor? Takımın toplam puanını soruyor. Kaç puan alır diye soruyor. Şimdi her galibiyetten iki puan alıyormuş ve toplam on yedi galibiyeti varsa iki ile on yediyi çarparsak otuz dört puan galibiyetlerden gelen puan sayımız ve her mağlubiyetimiz bir puanmış. Mağlubiyetten bir puan alıyormuşuz. yirmi beşten eğer on yediyi çıkarırsak geriye sekiz mağlubiyet var diyebiliriz. Mağlu yazamadım. Biyet şuraya. Yenilgi olarak yazalım. sekiz tane mağlubiyetimiz var. E, her mağlubiyette bir puan geliyormuş. O zaman sekizde bir çarparsak sekiz puan da mağlubiyetlerimizden gelmiş olur. Toplam puanımız böylece otuz dörde sekiz eklersek kırk iki puan olmuş olur. Haftaya görüşmek dileğiyle iyi hafta sonları diliyorum.